Destur Mihrimah Sultan Hazretleri.
Sultanım.
Malkoçoğlu, döndün demek.
Döndüm sultanım. Afiyettesinizdir inşallah.
Hakikaten nasıl olduğumu merak ediyor musun? Yoksa bu sual nezaketen mi? Aylardır aklına bile gelmedim, öyle değil mi? Oysa benim seni düşünmediğim tek bir gecem bile geçmedi. Tabii bu senin umurunda bile değil.
Sultanım. Emin olun ne yaşadığınız, neler hissettiğiniz benim için hayli mühim ve kıymetlidir. Sizi üzmek istemezdim. Sultanım.
Mihrimah sen Bayezid'le önden gideceksin. Biz de Cihangir'le arkanızdan geleceğiz.
Sultanım bağışlayın. Fakat hünkârımız yalnızca sizin teşrifinizi buyurdular.
Neden biz gelmiyoruz?
Mihrimah sen kardeşlerini alıp saraya dön. Afife Hatun, haremde evlatlarım da sana emanet.
Aklınız kalmasın sultanım. Bize alakadar olacağım.
Sümbül.
Sultanım.
Sümbül sen burada kal. Evvela neler olduğunu öğreneyim. Sonra bir hal çaresine bakarız.
Emrinize amadeyim sultanım.
Sultanım, bir an evvel çıkmamız lazım.
Sultanım.
Mihrimah kardeşlerinin yanından ayrılma. Ben hünkârımızla birlikte döneceğim.